Değerli misafirlerimiz, bizi takip etmenizi rica edeceğim. Dünyadaki tüm Skol kardeşlerimize,
Dünyadaki tüm Skol kardeşlerimize, sağlık, mutluluk, dostluk, uzun ömürler.
sağlık, mutluluk, dostluk, uzun ömür, Skol!
Skol!
To fellow colleagues everywhere,
To fellow
colleagues everywhere, happiness, good health, friendship, long life, Skol.
happiness, good health, friendship, long life, Skol.
A todos colegas del mundo,
A todos colegas del mundo, felicidad, salud, amistad, larga vida.
felicidad, salud, amistad, larga vida, Skol.
Skol.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Burada olan misafirlerimizi takdim edeceğim. İsmini anons ettiğim misafirimizi şöyle bir ayağa rica edeceğim. Nur Uğur misafiri Ceren Yavuz Kadıgil, Avotis Tur şirket yetkilisi, hoş geldiniz. Hakan Şener misafiri, sevgili basın mensubu turizm dosyası Halil Öncü kardeşim, hoş geldin. Yine Hakan Şener misafiri Emre Tosun, Tatil Budur yönetici, hoş geldiniz Emre Bey. Volkan Altay Akçay kardeşimizin misafiri Şenay Şencan, DGM Event, hoş geldiniz Şenay. Erdoğan Turan misafiri Metin kardeşimiz, hoş geldin. Metin öğretmen. Sportman Metin. İhsan Güzey kardeşimizin misafiri Selin Uslu, Elektra Web Dijital Marketing, hoş geldiniz. Benim değerli dostum, misafirim Aziz Ertaş, hoş geldin.
Olursa sağlık mentörü dersen daha iyi olur.
Evet, benim sağlık mentorum aynı zamanda, sağ olsun. Abdülhamit Kuk misafiri, Seyahat Ajantaları Yönetimi, Seyahat Ajantaları Yöneticisi Derneği Başkanımız Mehmet Yapı kardeşim, hoş geldin. Erdoğan Turan misafiri Önder Beytan, Santayı, hoş geldiniz. Erdal Gencer misafiri Fehmi Durak, yanlış okumuyorsam Fehmi Bey, hoş geldiniz. Çayan Yazar misafiri Arda Arıkan, Akdeniz Üniversitesi Profesör Doktor, hoş geldiniz Arda Bey.
Aramıza yeni katılan aslında üyeliği oldu. Daha evvelden duyurmuştuk ancak bugün misafir listesini aldım yeni aday üye olarak. Bir de rozetini takamadığımız kardeşlerimiz vardı. Bugün rozet törenlerini de yapacağız. Regnum Karya Yönetim Kurulu üyesi Deniz Üstün Ertuna. Hoş geldiniz. Evet. Sevgili Skal kardeşlerim, sizler yemeğinizi yerken ben kısa bilgilendirmeler yapayım. Skal Antalya'mızda neler oluyor, Skal Türkiye'de neler oluyor, Uluslararası Skal Merkez İspanya'da neler oluyor, bunlar hakkında biraz bilgilendirme yapayım size. Arada sorularınız olursa tabii ki seve seve alırım. Sevgili kardeşlerim, bildiğiniz gibi afet döneminde ciddi anlamda sıkıntı yaşadık ve bu sıkıntıyla doğru orantılı olarak da 2 ay yemeklerimizi yapamadık. Nisan ayında geçen ay Crowne Plaza'da yemeğimizi düzenledik. Aslında o günden bugüne çok fazla bilgi, belge olarak çok fazla bir şey değişmedi ama arada ciddi güzel bir değişikliğimiz oldu. Bu da zaten aslında olması gereken prosedürlerimiz, tüzüklerimiz her türlü şekliyle 4-6 Mayıs tarihleri arasında Ankara'da Limak Ambassador Otel'de Uluslararası Skal Dernekleri Federasyonu Türkiye Yönetim Kurulu'nun seçimli genel kurulu için oradaydık. 5 Mayıs Cumartesi günü sabah toplantımız başladı. Yönetim Kurulu'nun seçimi ve Yönetim Kurulu Başkanı'nın seçimi için oylamalarımız başladı. Gerek temayül gereği, gerek tüzüklerimiz gereği tek başkan Yönetim Kurulu üyemiz Erdoğan Turan'ı da davet ediyorum. Yönetim Kurulu üyelerimizden Serkan kardeşimiz, Eren kardeşimiz aramızda. Onları da buraya alayım. Buyurun. Birazdan geçeceğim yine. Şimdi şöyle yapmam lazım benim usulen.
Tamam yok, hani ortalamayı bulalım gibi.
Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, değerli misafirlerim, sizleri yine bir dakika yemin töreni için ayağa kalkmanızı rica ediyorum.
Birazcık
Ve mikrofonu vereyim, benim söylediklerimi tekrar etmenizi rica ediyorum.
Skal da arkadan çeksin diye.
Evet. Şimdi Skal yemini bizim için önemlidir. Bilmeyen kardeşlerimiz için söylüyorum. Bu yemin 4 dilde vardır. Dünyada bütün dillerde vardır ama 324 kulübümüzde, 94 ülkede, dünyanın her yerinde kullanılan standart bir yemindir. Dolayısıyla bu yeminimiz sadece Türkiye'de, Antalya'da Skal kardeşlerimiz için değil, dünyadaki tüm Skal kardeşlerimiz için geçerlidir. Skal tostumuzun da bir anlamı dünyadaki tüm kardeşlerimize derken onlara selam, sevgi ve sağlıklarımızı iletmektir. Başlıyorum. Ben söyledikçe tekrar etmenizi rica ediyorum. Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Skal ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma,
Skal ilke ve ruhu ve ilkelerine dair
ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma, Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
ve hiçbir karşılık beklemeden
ve hiçbir karşılık beklemeden
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
belirli bir özrüm olmadıkça
belirli bir özrüm olmadıkça
kulüp yöneticilerince hazırlanacak
kulüp yöneticilerince hazırlanacak
bütün toplantılara katılacağıma,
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 bütün toplantılara katılacağıma
bravo, biz bunu üçlüyoruz. Bir Skal üyesi olarak söz veriyorum.
bir Skal üyesi olarak söz veriyorum.
Aramıza hoş geldiniz. Tebrik ediyorum.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen. Şimdi rozetlerini takmak için Salih Başkanım ve Erdoğan kardeşim buyurun. Evet, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Her zaman birlikte olalım. Sağlıklı
Sağ olun.
Biraz evvel bahsettim.
Şöyle beraberce yine fotoğraf alacak mıyız?
Merhabalaşamadık o yüzden.
Sosyal sorumluluk görevlerimizi daha iyi yerine getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla yine aklınızda bizlerden faydalanabilecek, sektörde bizlerle birlikte sektörde iyi olacağına inanacak, yatırım yapacak sponsor firmalarımız turizm sektörüyle ilgili varsa buyursunlar, görüşmeye hazırız. Çünkü bizler her zaman söylüyoruz, işbirliği beraber olur. Sponsorluk sadece göstermelik değildir.
Biz ulusal ve uluslararası alanda sponsorumuz olan firmaya elimizden geldiği kadar katkı sağlamaya hazırız. Bunu da yaptığımız firmalarımız var. Bu birinci teşekkürümdü. İkincisi de bizi bugün burada ağırlayan, kaliteli, düzgün, misafirperver ve güler yüzlü davranışlarıyla bizlere bu yemeği sağlayan Aydın Bey Grup Hotels kardeşlerimize, özellikle koordinatörümüz sevgili yönetim kurulu üyem Erdoğan Turan kardeşime, tüm aşçı ekibimize, sizleri şöyle alalım. Sevgili aşçımız, mutfak personelimiz, buyurun buyurun lütfen rica ediyorum. Servis personelimiz Serhat Usta.
Serhat yok. Serdar Usta.
Ha, Serdar Usta.
Serhat da ekonomi müdürü.
Evet, Serhat nerede? Ha, geliyor. Kardeşlerim, emeklerinize sağlık. Var var var, geliyorlar, geliyorlar, arkamdan geliyor.
Ben bir fotoğraf alacağım. Şöyle arkaya da bir çıkarsanız şöyle bir toplu bir fotoğraf.
Evet, arkaya da çıkabilir. Arkaya doğru çıkar mısınız arkadaşlar? Can kardeşimiz burada mı, genel müdür kardeşimiz? Göremedim.
Can.
Buradaydı ama.
Hepsi çok Her şey harika.
Sağ olun, var olun.
Ellerinize sağlık.
Evet, böyle ekibimizi gördükçe turizm sektörüne olan bu bacasız sanayimize olan inancımız artıyor. Sizler de her zaman böyle dinamik olmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.